Hazır mısın Elifciğim?
Hayır.
Çantanı da hazırladın. Niloya'nı da al. Ayakkabılarını da giyelim gidelim. Çantanı sen hazırladın. Her şeyi koydun değil mi? Oyuncaklarını, oynayacağın, sana ihtiyaç olan her şeyi koydun değil mi?
Hayır.
Tamam. Bakayım bir de. Bakayım çantana. Evet, hazır görünüyor. Bir de bayağı bir ağır görünüyor Elif. Ne koydun bu çantaya sen?
Ne?
Ne doldurdun bu çantaya bu kadar? Niye bu kadar ağır?
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Öde dedi.
<laughs> Evet, çok ağır bu çanta. E, iki tane oyuncak koyacaktın sen yumuşak. Dur bakayım, çıkar bir. Bir kontrol edeceğim bu çantayı. Hayır, ağlama, bir çıkar. Ama bakmam lazım. Bu çanta çok ağır olmuş. <laughs> Hadi bir bakmam lazım anneciğim. Hadi ver. Çıkar bakalım. Gel, gel şuraya otur. Gel bakayım bir otur şuraya. Neler koydun sen bu çantanın içine Elif? Niye bu kadar ağır? İnanılmaz merak ettim yani şimdi. Aa, Elif, bu ne? Anneciğim bu saç spreyini niye koydun sen? Aa, Elif benim parfümümü de koymuşsun. Anneciğim bu pudinglerin ne işi var burada?
Aa, evet.
Anneciğim, <laughs> anneciğim onların, Elif inanmıyorum, benim ojelerimi koymuşsun. Rimelimi koymuşsun. Tamam, popit alabilirsin. Elif portakal koymuşsun. Elif başka. İnanmıyorum Elif, bütün ojelerimi koymuşsun sen. Anneciğim niye koydun bunları? Bu saç spreyini falan niye aldın sen?
Hı?
Neden aldın anneciğim bunları?
Anne.
Islak mendil koymuşsun. Olur. Mete'yi de almışsın. Niloya'sı yok.
Anne.
Elif sana inanamıyorum. Şu an inanılmaz şaşkınım. Efendim Elif?
Yok.
Yok, bitti. Hepsini çıkardık buraya. Bu ojeleri falan sen niye aldın anneciğim? Ne yapacaktın sen bunları? Rimel almışsın. Portakal almışsın. Hadi bunları yerdik. Olabilirdi de diğer malzemeleri almışsın. Sana inanamıyorum Elif. Ver tamam, onu açalım sen <laughs> birazdan ye. Sana inanamıyorum Elif. Tamam, bir daha böyle bir şey yapma. Senin çantanı hep kontrol edeceğim. Tamam mı Elif? Tamam, o zaman şimdi arkadaşlarına bir bay bay yap.
Bye.
Bay bay arkadaşlar. Aa, buradaymış. Hemen de buldun Elif ya Niloya'yı. Bu nasıl çıkmış buraya? Dur al. Al bakalım.
Anne.
Hadi say bakalım, beşe kadar say. Hayır, önce sayacaksın Elif. Hayır anneciğim, beşe kadar say hadi.
Ya.
Kapat gözlerini. Hadi tamam, hadi bul, neredeymiş bu Niloya?
Ne?
Nerede Niloya?
Anne.
Hadi bir bak şöyle. Nerede hani?
Aa, buradaymış. Hemen de buldun Elif ya Niloya'yı. Bu nasıl çıkmış buraya? Dur al. Al bakalım.
Anne. Bak.
Hemen nasıl çıkmış Elif oraya? Elif? Anneciğim nasıl çıkmış o oraya? Gel tekrar saklansın gel. Gel gel hadi. Ay, <laughs> gel oraya gitme gel. Bak sana ne vereceğim ama gelirsen. Bak karpuz şeker. <laughs> Gel bakalım. Sana karpuz şeker vereceğim gel. Hayır önce buraya gel. Gel anneciğim orada taşlar var gel düşeceksin. İstiyor musun karpuz şekeri? Ha? Tamam ver. İşte önce oyun oynayacağız tamam mı? Hayır önce vermeyeceğim hemen. Hemen vermek yok hayır. Karpuz şekeri almak için Nilo'yu saklayacağım onu bulacaksın tamam mı?
Anne.
Efendim?
Yok.
Nilo'yu saklayacağım. Daha sonra bulursam bu karpuz şeker senin olacak tamam mı aşkım? Tamam.
Anne.
Saklıyorum ben şimdi bekle.
Anne.
Hadi bakalım saydın mı? Ben şimdi sakladım Nilo'yu. Hadi bulmaya çalış. Bulursan bu karpuz şeker senin olacak. Hayır önce Nilo'yu bulacaksın. Önünde taş var. Dikkat et düşersin. Anneciğim önüne bak. <laughs> Hayır vereceğim. Ama hayır ne anlaştık? Önce Nilo'yu bulacaksın. Elif. Nerede Niloya? Hadi ara.
Anne.
Efendim. Karpuz şeker. Vereceğim. Hayır Niloya nerede? Niloya Elif. Anneciğim Niloya nerede? Nerede? Ya sen bana baktın mı Elif saklarken? Efendim. <laughs> Orada Niloya. Elif sen bana baktın mı? Elif. Tamam al hadi al. Bu karpuz şeker senin oldu tamam mı? Al bakalım afiyet olsun.
Anne.
Ama ısırarak yemek yok tamam mı?
Anne.
Efendim.
Bak.
Karpuz. Afiyet olsun.
Anne.
Hadi bay bay de arkadaşlarına.
Anne. Anne.
Efendim.
Ya.
Yala anneciğim. Evet yalayacaksın. Isırmak yok tamam mı? Hadi arkadaşlarına bay bay de.
Bye bye. Bye bye.
Aferin.